Herkese selam arkadaşlar. Birlikte Labubu açacağız. Ay, Lafufu açacağız. Ben Dada ya da Sisi'yi istiyorum. Bu şekilde çok tatlı bir paketlemesi. Bu arada arkadaşım bana bunun İngiltere'de Londra'dan bunun orijinali parasını vermem şartıyla getirecek. Haydi o zaman birlikte açalım. Bunu bir türlü açamadım. Aa, bu ne? Direkt bu şekilde bantlamışlar. Ne gerek var?
Evet, açıyorum.
Açıyorum.
Bakayım mı?
Çok güzel.
Buradan aç.
Çok güzel. İnşallah Dada ya da Secret çıkar. Buradan bakabilir miyiz? Pembe bir şey.
Aa, pembe pembe pembe. Aa, hadi hadi aç aç aç. Çok merak ettim.
Bunu yırtabilir miyim?
Yok, bence yırtma ya.
Niye soruyorum ki ben sana? Yırtmayacağım.
Abla.
Çok güzel. Bakın. Kafasına bakın.
Ay, çok güzel.
Bu arada eğer ben istersen bunu böyle ayaklarını birleştirebilirim. Bu şekilde.
Dikerek mi?
Dikebilirim yani. Böyle.
Çok güzel.
Bu şekilde dikilebilir. Orijinalleri böyle ya da böyle kalabilir. Bence böyle de çok tatlı görünüyor.
Evet ya.
Ayağının altında bir şey var. Bu ne anlamadım ama.
Pink.
Burada da Pop Mart yazıyor ve bu şekilde.
Çok güzel.
Şurada da Pop Mart yazıyor. Evet arkadaşlar, Lafufu açılımı böyleydi. İnşallah yakın zamanda Labubu açılımı da gelecek. Sizleri çok seviyorum.
Evet.
Öpüldünüz. Bay bay. Bu arada şansla kardeşime de pembe çıktı.
Ha, evet.
Öpüldünüz. Bay bay.